Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da.
Puslu Leo.
Seveceğim ki aklını oynatacağım. Aç koynunu gireceğim, gireceğim dellenme. Dudağından öpeceğim, öpeceğim, söylenme.
Sağa dönüş yasak. Sola da yasak. O zaman diklemesini poloya yapıştıracağım. Polo! Günaydın lan, günaydın. Aa!
Mükemmel, mükemmel.
Düşüm zamanı kuzikeriler. Wings, Ostrix. Nurçiban, mangalda kuşbaşı perisi. Fadime, Bağcılar perisi.
Veririm sonra o işler öyle olmuyor.
Şehriban, halaybaşı perisi. Gülşişe, at hırsızı perisi. Meymune, tuşlu telefon perisi. Leyla, hamsi perisi uşağım.
Yolu bilmiyoruz, navigasyonu aç.
Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda.
Sana bir şey soracağım.
E tabi sor.
Hayatında kaç tane sevgilin oldu? Üzülme, ileride senin de olur.
Ya yok, kaç tane olduğunu sayıyordum ya.
Ezberçime.
Atma. Sikik.
İşte oradaki çocuk bana piç dedi.
Boş ver, benim de babam yok.
Sen de mi piçsin yoksa?
Havasına, suyuna, taşına.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Cebim var da aklım fikrim kaldı yerde. Sen böyle. Yar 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 biz sana yar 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 vay sana canım ha. Bağlar dili.
Sende peki ya bundan? Bundan da yoktur ki.
Yeter lan yeter!
Yazı mı tura mı? Tura.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben Ben kararsızım. Ben anneyim. Ben orospu çocuğuyum.
Kızımın peşini bırakman için on bin teklif ediyorum. Benim aşkımı parayla satın alamazsın. <laughs> Demek öyle. elli bin. Onu ne kadar sevdiğimi anlamıyorsun. Eğer bunu anlamış... Dolar cinsinden bu arada. Dolar mı? Evet. Abi baştan söylesene ya. Nereye imza atıyorum?
Отпусти, не отпущу, отпусти. Иди в сраку.